Evet arkadaşlar, bugün size birinci derece denklemleri anlatacağım. Buradan evet içinden seçerek önemli gördüğüm ve de e, ben birbirine benzeyen soruları çözmeyeceğim. Benzer birkaç tanesini çözüp geçeceğim çocuklar. Hemen başlıyorum. Mesela ne diyor birinci soruda? Birinci soru biraz tek bilinmeyen olduğu için onu çözeyim. Onun aynısı yok zaten burada. Diğer sorulara baktım. Mesela birinci soruda iki x eksi üç eşittir yedi demiş. Şimdi bunu çözerken bilinmeyen bir tane olduğu için bilinmeyen yalnız bırakacağız. O zaman oradaki eksi üçü benim yedinin yanına atmam lazım. yedi eşitliğin diğer tarafında olduğu için yedinin yanına atmamız gerekiyor. Onu da nasıl atacağız? Hemen şöyle yapıyoruz. Eksi üçü alıyorum. Karşıya yolluyorum. yedinin yanına yolluyorum. Yani iki x'i yalnız bırakıyoruz. X'i bulacağız ya. Buradan eksi üçü karşıya attığım zaman eksi üçten kurtulmam lazım. iki x'i yalnız bırakacağız. Önce iki x'i yalnız bırakacağım. Sonra da x'i buradan bulurum artık. ikiye böler, bölerim. ikiye böldüm zaten. Değil mi? yedi ile üçü toplayacağız. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçer bu arada. yedi ile üçü toplarsak on yapar. Şimdi artık ikiye böleceğim. X'i bulmak istiyorum çünkü. X'i bulmak artık daha kolay. İşimiz çok kolay. ikiler gider. X buradan onun yarısı onu ikiye bölersek beş çıkar. Bu kadar basit cevabı yani. Peki. İkinci soru aynı bunun gibi. Birinci soruda farkı var mı? Yok. Yine aynı şey yapacaksın. yediyi karşıya atacaksınız. on dokuzdan yedi çıkacak. Artık onu çözmeyeyim. Birinci, ikinci sorun benzer olduğu için çözmeye gerek yok. Onun cevabını hemen söyleyeyim. on dokuzdan yedi çıkarırsak on iki. dört x on iki ise dörde bölersem x'imiz on ikiyi dörde böldüm üç oluyor. Üçüncü soru biraz farklı. Bunu çözelim. Çünkü burada iki tane bilinmeyen iki tarafta var. Hem beş x var hem iki x var. O zaman bunu çözerken de şimdi beş x mi iki x mi karar verelim. beş x daha büyük olduğu için rakam olarak iki x'i beş x'in yanına atmam lazım. Büyük yerinde kalacak. Büyük büyüklüğünü bilecek yan, yerinde kalacak. iki x'imizi yanına göndereceğiz. iki x yanına geçecek. Yani bilinmeyenler bir tarafta olacak. Yine sayımız eksi dördü de ben iki x'i sola attığım için eksi dördü de tam tersi sağa atmam gerekiyor. Çünkü eksi dördün yerine iki x gelecek. Yani iki x burada artı iki x beş x'in yanına geldiği zaman eksi olarak gelir. Eksi iki x olarak gelir. Eşittir diyeceğim çünkü eksi dört artı karşıya atıyorum. Onun yerine eksi iki x, iki x geldi. Eksi dört de karşıya ters işareti olarak artı dört olarak geçer. Yani hep ters işareti geçiyor. Eksiler artı olarak geçiyor. Artılar eksi olarak geçiyor. beş x'ten iki x çıkardık.
üç x kaldı. Yani beşten beş elmadan iki elma çıkmış gibi düşünün. üç x kalıyor. on yedi ile dört toplarsam yirmi bir yapar. Artık x'i bulmak istiyorum. Ben buradaki üç x'im yirmi bir ise bir tane x'i bulmam lazım. O zaman üçe böleceğim. Yani üç tanesi yirmi bir ise bir tanesi nedir gibi mantığından. üçe bölersem artık x'i bulurum. üçler gidecek. X yalnız kalacak. yirmi bir'i de üçe bölersek cevabımız yedi çıkacak. Bu kadar basit yani. Peki dördüncü soru zaten üçüncü soruyla aynı mantıkta. Hemen onun çözümünü şöyle anlatayım. dört x yerinde kalacak büyük olduğu için x'i yanına atacağız. dört x'ten x çıktı. üç x kaldı. Eksi biri karşıya attım. Artı bir olarak geçti. Eksi yirmi sekiz artı bir. Tabi işaret de farklı olduğu için çıkartılır. Eksi yirmi yedi olur. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi yirmi yedi olur. üç x kalmıştı x'lerde. dört x'ten x çıkardık. üç x kalmıştı. Karşı tarafta eksi yirmi yedi idi. üçe bölersem eksi yirmi yedi üçe bölersem cevap eksi dokuz olur. yirmi yedi üçe bölersem dokuz. Eksi yirmi yedi üçe bölersem eksi dokuz olur. Dördüncü soru da bu şekilde. Beşinci soru da aynı mantıkla çözülüyor. Hiçbir farkı yok. Farklı soru varsa ona bakalım. Burada da mesela yukarıdaki soru, evet onda da x'ler var ama ben e, biraz daha farklı örnek çözmek istiyorum. Mesela dokuzuncu soru. dokuzuncu soruyu çözelim. dokuzuncu soruda burada içler dışlar çarpımı yapmanız lazım. Çünkü eşitlik var. Eşitlik olunca e, paydalar var iki tarafta da. iki x eksi üç bölü dört x artı bir eşittir üç bölü iki. Burada yapacağımız tek bir işlem var. İçler dışlar yani çapraz çarpmamız lazım. iki x eksi üç ile ikiyi çarpıyorum. Çarparsam iki x eksi üç ile ikiyi, yani iki katını alacağım. iki x eksi üç ile ikiyi çarparsak, hatta yazayım önce bir. iki x eksi üç ile ikiyi çarpacağım. Ee, üç ile de dört x artı biri çarpacağız. Ve bunlar karşı taraflara geçiyor. Eşitlik kuruyor. Burada ne oluyor? Çarparsak iki ile iki x, iki x'i dört x. Yine iki ile eksi üç çarpıyorum. Ayrı ayrı çarpıyorum. Bunlar çünkü ayrı ayrı terimler. Biri x'li terim, biri rakam. Bilinen biri bilinmeyen. Dolayısıyla dört x eksi altı olur. Karşı tarafta üç ile dört x çarpıyorum. Yani çarpmayı toplam üzerine dağıtıyoruz diye düşünebiliriz aynı zamanda. on iki x, üç ile de biri çarparsam artı üç. Buradan yine dediğimiz gibi on iki x mi dört x mi? Önce bilinmeyenlere bakalım. X'i bulacağım çünkü. on iki x daha büyük. O zaman ben dört x'i on iki x'in yanına atayım. O zaman buradaki sayı dört x buraya geçtiği için üçü de karşıya atmam lazım. üçü de karşıya göndermem gerekiyor. üç karşıya eksi olarak geçer. Eksi üç, eksi altı olur. on iki x'i yazıyorum. dört x de karşıya eksi olarak geçer. Eksi dört x olur. Eksi üç, eksi altı, eksi dokuz yapar. on iki x'ten dört x çıkardım. sekiz x yaptı.
Ee, buradan da buradan da e, her iki taraf artık sekize bölmem lazım. Çünkü x'i bulacağım ben. X'i yalnız bırakacağım için. X'i bulacağım için sekize bölüyorum. sekizler gidiyor. Evet, x'imiz ne çıktı arkadaşlar? Eksi dokuz bölü sekiz bulduk. Cevap bu. Sorunun cevabını bulmuş olduk. Evet, alttaki onuncu soruda buna benzer sorular. Yani bilinmeyen denklemler bu şekilde çözülebiliyor arkadaşlar. Farklı soru varsa alta bakalım. Testin alt kısmına. Farklı, evet, on bir on iki zaten dediğim gibi aynı bunun gibi yaptık. Bu denklem kurma. Bu bizim bir, e, alttakiler denklem kurma. Farklı olarak burada başka da bir soru göremiyorum. Evet. Birinci derece, derece denklemlerin bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.